Şunu çakın gelin.
Odin, sen görmeyen gözlerinle nerelere çıktın anneciğim? Çatıya mı çıktın? İtfaiye ekibi geldi. <laughs> Odin'i kurtaracak.
Odin. Ah benim güzel oğlum. Gel bakalım. Gel. Gel yattı oraya. Gel. Gel yatma. Gel.
Sıcacık sıcacık yattın mı Odin?
Gel oğlum gel. Gel.
Odin gel bakalım şimdi de benim kollarıma. Arılar çiçeklerden polen toplamaya başlamış. Bu da demek oluyor ki artık arılar yavru yapmaya başlayacaklar. Yavruları için polen taşıyorlar. Doğanın uyanışı diyebiliriz. Size biraz kuş sesleri, biraz yeşillik, biraz da güzel hava gönderelim istedik. Şurada bizim erik ağaçları vardı. Oraya doğru gidelim bakalım. Ay çok korkunç evde. O nereden gelmiş ya?
Oo, gece adamı pilli bebek bu.
Aşkım orada yoktu ki.
Bilmiyorum ki aşkım yani. Ben de hiç fark etmedim. Şuna bak.
Ay bu bahçede hep dolaştık, görürdük yani.
Belki hayvanlar falan getirmiştir aşkım.
Ay çok korkunç, bu benim gece rüyama girer.
Ötüyor mu?
Elleme elleme. <laughs> Çok kork.
Bıraktım bak. <laughs> Kendi haline bıraktım.
Şu an harbi korktum. Atalım onu oradan ya.
Yani tamam atarız.
Sanki böyle gece bizim bahçeye girecekmiş gibi. Bu, bu, bu burada yoktu ki.
<laughs> Aşkım hayvanlar falan getirmiştir belki. Yoktu çünkü evet. Çünkü bahçe temizlendi, toplandı.
Aynen hep geziyoruz, dolaşıyoruz burasını. Yoktu burada böyle bir şey.
Atarım ben onu.
Korkutucu. Gerçekten Chucky gibi duruyor.
Tövbe tövbe. Sanki şimdi böyle arkama dönüp yürüdüğümde arkamdan gelecekmiş gibi geliyor. Gelmezsin değil mi? Çocukluğumuz Chucky'yi izleyerek geçince tabii yatağın altından sanki böyle Chucky çıkacakmış gibi geliyordu. Orada mısın hala? Şuradakiler erik ağaçları. Bakalım açmaya başlamışlar çiçek. Bu sene don olduğu için tabii şimdi açmaya daha başlamamışlardır da normalde bu zamanlarda yavaştan hareketlenmeye başlıyorlardı. Bu sene daha yok. Ece sen mi geliyorsun kızım? Gel bakalım. Ben küçük kapak nasıl koşturarak geliyor. <laughs> Çok hızlısın küçük kapak. Çok. Brokolimiz de yavaş yavaş büyümeye çalışıyor. Şuralarda da minik minik brokoliler çıkıyor. Brokoli çok yıllık bir bitkiymiş. Onu bırakacağız burada. Seneye belki yine verir. Şimdi hurdacının sesini duyduk. Elimizde de bizim bol yağ, bal tenekeleri vardı. Dedik onları hurdacıya soralım bakalım alıyorlar mı? Alıyorlarsa ne kadardan alıyorlar? Ersen soracak şimdi.
Teneke alıyor mu abi?
on beş yirmi tane teneke var, çıkartayım onları abi.
Yani geçen sene domates falan ekmiştik. Öyle değerlendirmeye çalışmıştık. Ama bu sene burada olmayacağız. En azından böyle geri dönüşüme gitsin. Kaç para kazandın?
Para kazandım elli beş T L.
<laughs>
<laughs>
Hurdacıya sattık.
Evet aşkım, tanesini iki liradan alıyormuş. iki T L'den yirmi adet teneke.
yirmi tane, yirmi yedi tane.
yirmi yedi adet teneke. Ee, elli kuruş falan yoktu, ne çıkarsa verdik.
Ne çıkarsa. <laughs> İyi, Allah bereket versin.
Şöyle aşkım bunları al. Sen cebine koy patron. Ben de biraz elimi yüzümü yıkayayım.
Ersen tenekeleri satacağız diye hemen içindeki toprakları <laughs> buraya boşalttı. Şimdi onları sebze yatağına atıracağım. Altında da bir sürü solucan yapmış. Onları da toprağımıza...
Bunları nereye atacağız biliyor musun? Kovamıza.
Ha evet, kovamıza atalım.
Bak şimdi kovaya atacağım. Buradan ne kadar solucan çıkarsa.
O zaten ağzına kadar doluydu ama olsun.
Evet, orada bayağı besin var solucanlara.
Hı hı. Orada beslensinler. İçi bayağı doldu zaten onun da.
Olsun, önden atarız, aşağı doğru gider bunlar aşkım.
Hı hı.
Bak hazır. Bu buz gibi olmuşlar. Orada ısınırlar hem sıcak sıcak. Daha çok solucan var.
Onları da toprağa katmış oluruz aşkım. Bu kadarını oraya atalım.
Şeylerden. Yok, gördüklerimi alayım aşkım.
Burada da besleniyordur onlar.
Ya gübreden besleniyor canım.
Hı hı.
Keçi gübresi var burada da. Orada daha iyi. Hem atıklar daha çabuk şey yapar.
Atıklar zaten bayağı çözülmüştür orada.
Olur. Hı?
Evet. Tenekelerin içindeki toprakları sebze yataklarımıza. Buradaki solucanları da açabileceğim açayım. Solucanları görebilir miyim?
Gelmiyor ya. Ne yaptık ne ettik.
Evet, buraya solucan.
Buraya solucan gelmiyor yani.
Evet, şimdi burada bayağı bir çay atığımız var. Yani bütün böyle çay posalarımızı falan bunun içine atıyorduk. Zaten ağzına kadar doldu. Bunu da artık gömmemiz lazımdı. Şimdi böyle şey solucanlar da çıkınca atalım bakalım solucanları. <laughs> Belki biraz daha gübre olmasına yardımcı olur.
Hepsi içeri geçiyorlar.
Evet. Gitmeye başladılar.
Şöyle ayırayım ben bunları.
Yumak oldular.
Yumak oldular. Şöyle. Soğuktan hareketsiz olanlar da var. Nasıl giriyor?
Hı hı.
Zaten bak bu çay posaları falan hala duruyor.
Hı hı.
Altlarda da vardır. Şöyle güzellikleri fabrikalarına salalım.
Burada beslensinler.
Sen elinle dokunabiliyorsun solucanı, ben dokunamam.
Hı hı. Benim küçükken piton yılanına sarılmışlığım var yani böyle panayırda. <laughs> Tamam.
Hadi bakalım.
Benim artık çıta çakmam lazım aşkım. on tane çaktım. Daha kırk elli tane daha çakmam lazım. Günlük elliyi doldurmam lazım en az. Odin de kaçıyor aşkım. Videomuzu kapatalım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi, videolarımızı beğenip bildirim zilini açmayı unutmayın. Odin kaçıyor.
<laughs> Yakala.
Ben Odin'i yakalıyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Araba altına girdi.
<laughs> Ersen'in en sevdiği şey. <laughs> Gideyim yardım edeyim. Çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız da çok seviniriz. Hoşça kalın.
Odin gel oğlum gel. Odin gel. Gel bakalım ya, ezerler seni gel. Gel, Allah yakalayamıyor. Odin gel buraya.
Nereye?
Gel gel sesime gel.
Odin gel. Pis, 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 pis.
Sesime gel canım, sesimden kaçıyor. Gel bak. Bak ne var burada gel.
Odin. Gel oğlum. Gel bakalım. Gel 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 gel. Hoppa. Gel, yakalandı.
Yakaladın mı?
<laughs> Aynen tutar. <laughs>
Allah'ım yarabbim aşkım.
Odişkom niye kaçıyorsun anne? Gel. Pis, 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 pis. Gel annem. Gel.
Bak.
Gel. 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 Bugün <laughs> zaten yarım yarım günümüz Odin'i yakalamakla geçiyor.
Allah kanter içinde kaldım ya. Yakalamakla geçiyor.
Çatıdan indir, ağaçtan indir, arabanın altından kaçır.
Yok aşkım.
Artık eve sokalım biz onu.
Güneş güneş değil aşkım, eve sokmamız lazım. Arabalar sıkıntı, köpekler sıkıntı dışarıda.
Aynen.
Evet, Odin firar edemeden yakalandı.
Güle güle. Hoşça kal de bakalım. <laughs>
Hoşçakalın.